Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji
Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma'nın geliştirilme aşamalarını ve Baykar'ın insansız hava aracı geliştirme yolculuğunu anlatan Hedef Kızılelma belgeselinin ilk bölümü izleyiciyle buluştu.
Entrika ve yıldırma politikalarını.
Tüm dünyanın ilgiyle takip ettiği Türkiye'nin yüksek teknoloji ürünü Baykar'ın insansız hava araçlarının hikayesini izleyiciyle buluşturan belgesele davetler yoğun ilgi gösterdi. Yönetmenliğini Altuğ Gültan ve Burak Aksoy'un yaptığı belgeselin ilk gösterimi yoğun ilgi dolayısıyla 3 salonda gerçekleştirildi. İzleyicileri duygulandıran belgesel katılımcılardan alkış aldı. İstanbul Kongre Merkezi'nde 3 salonda aynı anda yapılan ilk gösterimin ardından konuşan Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, 20 yıllık zorlu süreçte katkı sunan herkese teşekkür etti.
En başta 20 sene önce tam bağımsız milli savunma sanayi vizyonunu hedef olarak koyan ve ona liderlik eden Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a en kalbi şükranlarımı iletiyorum. Yaklaştıkça uzaklaşan, uzaklaştıkça bizleri ve gayretimizi kamçılayan bir hedef. Rabbimize şükürler olsun. Bayraktar Akıncı'nın ilk uçuşundan 3 yıl sonra bu menzilin ilk durağına varmış olduk.